Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Avrupa Kuvvetleri Komutanı Emekli Korgeneral Ben Hodges, Ukrayna-Rusya gerilimini değerlendirdi. Hodges'in sorulan sorulara verdiği cevaplar şöyle. Rusya Kırım'da elektronik harp ve SİHA savunma kapasitesini artıyor. Bunun Ukrayna'nın T B iki Bayraktarlara sahip olmasıyla ilgisi var mı, direkt bağlantılı mıdır bilemem ama Türkiye ve Ukrayna'nın savunma alanında teknoloji geliştirmek için birlikte çalışması çok önemli. İki ülkenin de savunma sanayileri teknoloji uzmanlıklarıyla tanınıyor. Bölgedeki güvenlik ihtiyaçları da bu SİHA'ları gerekli kılıyor. Ukrayna-Rusya sınırında bir gerilim var bildiğiniz gibi. Rusya askerlerini sınırdan çektiğini, ancak askeri teçhizatlarını çekmediğini açıkladı. Bu hamleyi nasıl yorumlarsınız? Savunma Bakanı Şoygu'nun açıklamasını dikkat dağıtmak için ortaya atılmış bir masal olarak görüyorum. Teçhizat ve lojistik altyapı orada. Daha da önemlisi Rusya'nın Karadeniz donanmasının artan varlığı ve baskısı endişe verici. Kerç Boğazı kapalı. Rusya, Azak Denizi'ne uluslararası giriş çıkışı engelliyor. Bu hamle dikkati dağıtıp sözde krizin bittiği izlenimini vermek için yapıldı. Bence bu bir mola ve yazın daha fazla hareketlilik göreceğiz. Hodges, Rusya'nın yaz aylarında Ukrayna'ya saldırabileceğini söyledi. Peki Rusya neden sınıra on binlerce asker yığdı ve bir anda geri çekmeye başladı? Kırım'da bir içme suyu kıtlığı olduğunu biliyoruz. Gövde gösterisi yaparak Ukrayna'dan taviz almaya çalışıyor olabilirler mi? Üç şeyi hesaba katmalıyız. Öncelikle bu süreç iki bin sekizde Rusya'nın Gürcistan'ı işgal etmesiyle başladı ve hala devam ediyor. Batı'nın buna sessiz kaldığını gördüler. Esed rejiminin Başkan Obama'nın iki bin on üçte koyduğu kırmızı çizgileri aşmasına ses çıkartmadığını gördüler. Üstüne iki bin on dörtte Ukrayna'yı istila ettiklerinde yaptırım dışında bir karşı hamle görmediler. Bu da bu krizdeki son gelişme diyebiliriz. İkinci olarak, ani tatbikat kisvesi altında yapılan askeri yığınağın amacı Cumhurbaşkanı Zelenski'ye gözdağı vermek. Ayrıca Batı'ya Rusya'nın istediği her şeyi yapabileceğini kanıtlamak. Çünkü karşılık vermeyeceğimizden eminler. Üçüncü olarak su krizinden bahsettin. Bence bu bir bahane. Krizin olduğu inkar edilemez ama bunun sebebi Rusya'nın Ukrayna'yı istila etmesi.
Rusların her zaman yaptıkları gibi bunu bahane olarak kullanıp, yazın Ukrayna'ya yönelik bir harekat düzenleyeceğini düşünüyorum. Peki Karadeniz'de ne olacak? Rus askerler sınırdan çekiliyor ama Rus donanmasının varlığının daha da arttığını söylediniz. Karadeniz'de gerilim sürecek mi? Şunu unutmayalım, bu yeni bir çatışma değil. Bu yılın başından beri ateşkes olmasına rağmen yirmi beş Ukraynalı asker öldürüldü. Kremlin istediği de bu. Yaşananlar tatbikattan ibaret, her şey sakin diye düşünelim istiyorlar ama öyle değil. Batı'nın dikkatinin nasıl kolay dağıldığını biliyorlar. Karadeniz'e gereken önemi vermediğimizin farkındalar. Umarım bu durum değişir. Rus Savunma Bakanı'nın açıklamasına bakarak, Karadeniz donanmasının sonbahara kadar aynı tutumu sürdüreceğini söyleyebilirim, dedi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.